Evet arkadaşlar, akşam e, mesaisi başladı. İneklerden yine birer cicik alacağız. Öbürlerini buzağlara salacağız. Üç ciciklerini. E, artık zaman zaman bunları kısaltıyorum yani. Zamanlarını.
Fosforlu.
Cimcimeden alıyorum.
Aspar. Cimcime. Burada da Muhtar Süleyman var.
Evet.
Arkadaşlar videoda buzağların yıllarının kısa olduğunu söylüyorsunuz da buzağlar sütten kesilene kadar yılları kısa yapmak zorundayız. Çünkü yerden pislik yiyor. Bu da buzağları hasta yapıyor. E, bu hastalıkta ölüme kadar gidebiliyor. Sütten kesilinceye kadar e, buzağların yılları biraz kısa olacak. Mecburen böyle yapmak zorundayız.
Yere uzanmaması lazım.
Burada sporcu var. Sporcu on üç aylık oldu. Geçen yıl doğmuştu. E, buzağları emmeden önce ne kadar alacaksın?
Buzağlar emmeden önce bir cicik alacağım. iki litre.
Yaklaşık iki litre.
He, yaklaşık iki litre.
Bazen dalgalanmalar oluyor. iki buçuğa doğru da çıkıyor.
He, bazen iki buçukta alıyorum yani. Evet. Şu asparan anası.
Hangisi?
Bu, o demek. Şey, cimcimenin aspar değil.
Cimcimenin. Memnun musun koca inekten?
Ya.
Ya makine sağımına geçmiyor. Problemi değil.
Elle çok zor olmuyor mu?
Yok ya, şimdi daha zor değil. Ayırınca belki çok zor olabilir.
Bu arada elektrikler de gitti.
Evet. Şartları kısıtlı ya.
Zor şartlarda hayvancılık yapıyoruz.
Evet. Hadi ince elektrik olmuyor. Hadi ince yem bulunmuyor.
Şimdi elektrikli e, sağım makinesiyle yapsaydın ortada kalmıştın.
Evet.
Yani elle sağım da önemli. En azından bilmek önemli.
Elle sağımı öğrenmek lazım.
Evet, geri geldi elektrik.
Bana bakayım bak. Akbaşlı düve. Fosforlu'nun anası bu.
Evet. Akbaşlı'dan memnun musun peki?
Ya.
İlk buzağısını verdi. Dişi. Süt verimi nasıl Akbaşlı'nın?
Çok süper. Yağlı sütü var.
Kendisi de uysal.
Evet. O beni gözlüyor şimdi gelecek diye. Bak kafayı sallıyor. Hadi sana diyor. Ahay süt diyor. Anam. Elime cırtladı ya lan.
Burada da Cöttük var. Biz hamile diye bekliyorduk. Hamile değilmiş. Cöttük'le tekrar bir plan program yapacağız. Öyle değil mi Cöttük? Cöttük. Cöttük deyince bakıyor. Kendisini biliyor.
Ne olacak şimdi?
Düşünüyormuş. <laughs>
İki litre aldım. Hep ikişer litre alacağım.
Yakın çekim yapıyor mu? Bunun sağımı da kolay. Kendi akı değil.
İlk yavruladığı zaman kendisi akıyordu.
Höşt! Ne diyorsun? Höşt! Kim o? Höşt höşt höşt.
Baba, cöttük kızgınlığa geldi herhalde.
Hı? Yok.
Kokluyor.
He?
Kokluyor kurbanlığı.
Koklasın. O da doğurmaya başlayacak. Ha.
He?
Bu sabah ne şeydi?
Bak.
Doğuruyorsa çağır onu. Götünden şey yapmıyor ki.
Evet, cöttük bizi atlatmıştı. Tekrar kızgınlığa geliyor sanırım. Ona yakın bir zamanda aşı yaptırmak lazım. İkinci inek de geldi.
Şimdi sıra
İki inek kaldı.
tabak fel parça. Tabak lütfen. Tabak tabak. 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 Şöyle verirsen şöyle dur bakayım. Dur lan kalkmayınca gitmiyorum be. Tabak. Az şu yana dönebilir miyim? Tabak. Tabak şu yana kız. Tabak şu yana tabak. Tabak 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 tabak. Tabak tabak. Dur. Dur tabağım dur. Bunların içinden en rahatı bu.
Sağ mı mı?
Ya.
Nasıl rahat?
Laylon gibi. Sünger gibi başında. Nereden atarsan at.
Cimcimeyle nasılsınız?
Şimdi, şimdi şey bekliyor. Nöbet tutuyor. Süt nöbeti.
Acıktı.
He. Gerekirse defuk bile atabilir. Sal. Sal toprağım, sal. Sal. Sal hadi. Ne bekliyorsun? Geldi mi? Trenik çalayım. <laughs> Dur bakalım. Dur bak, dur bak, dur bak. Dur bak, dur bak. Acıkmış. Melek. Emdikten sonra artanına bir daha bakarım. Kapatmışım sırayı.
Şimdi sıra buzağlarda.
Sepet götürdüm. Şimdi ensesde nöbetleşe sıradan gideyim. Şimdi sıra... Eş! Geç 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 geç.
Baba yalnız gitti.
Eş geç.
Baba yalnız gitti.
Geç geç geç. Lan ağzına öldürüyorsun ya. Nasıl? Nasıl yani şimdi?
Akbaşlıyı kurutacak.
Lan gel gel lan. Ya gire gire asılıyor. Sanki gire asılınca erken mi varacağım? Ha şu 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 şu. Geç gel. Geç gel. Geç. Geç geç geç. Kim pisledi lan buraları? Hanginiz pisledi?
Hangisi geliyor?
O kim öyle?
Bu da heyecanından ağlı yıkayım.
Aspar da yerini buldu.
Heyecanlandı. Ağlı devireceğiz az daha. Geç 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 geç. Sahtiyen gibi olmuş lan bu ya. İşe işe.
Şöyle kenara gel biraz.
Sahtiyen götürdü öyle. İşe yata işe yata sahtiyen gibi olmuş ya. Masport. Masport coştu.
Cöttük mü?
Ya. Hem kısır kalıyor hem kendini tamir ettiriyor. Geç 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 geç. on dakika geçti. Artık anasından alıyorum. Gel. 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 Gel gel. Oğlum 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 oğlum. Dur. Dur. Dur Cimbek dur. Dur dur. Köpüklü ağız. Ne ettin ağzını her yerini köpükledin de? He? Evlat sattın. Cimbek duası seni. Köpüklü duva. Lan. Lan inatlaşıyor lan. Şuna bak şuna şuna. Ağzına tüküreyim la. Lan öykelendi. <laughs> Ne öyküleniyor? He? Ne öyküleniyor? Ne ne? <laughs> Çok öykeli lan.
Süleyman, Süleyman. Süleyman gel. Geç. Geç lan. Lan gel. Lan gel lan gel lan. Lan gel lan. Ha yine o belleyim Süleyman. Dur lan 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 yanlış gitti lan yanlış gitti. Heh. Şu yerli var lan. Lan yerli var lan. Ağzına tükürdüğüm salak kaldı orada. Ne dedi o lan? Ağzına tükürdüm yine. Daha bir taşak duruyor. Ötekiler devam ediyor. Asılma işine.
Onlar birkaç hafta küçük olduğu için
İşe işe gitmiş Hasan şu bu oğlunu. Cicik yağ oldu da demek olsa ne dedim. Öyle niye öyle diyor ama?
burada bir temassızlık var.
Ama gitmiş bu. Ne oluyor? Bak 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 bak. Bir de inatlı ha. İnatlısı, inatlının da sıkı. Öyle. Hadi bakalım bu akşam bayram.
Bu akşam çok aşırdı.
Hı. Bu akşam bayram yaptınız. Ne diyorsun? Hı? Ne diyorsun ne? Ne diyorsun? Bir şey mi diyorsun? Ne diyorsun bakalım? Hı? Yapalan taraklar böyle. Gel. Asper. Gel Asper. Gel Asper, Asper, Asper. Asper gel. Gel Asper. Geç yerine. Geç yerine lan. Geç, geçsene yerine.
Aspar duası. Aspar. Heh. Aspar dua bunlar. Aspar dua. Heh. Heh. Senin kulakla da kaşındı. Tamam. Bu akşamlık bu kadar itiyor size. Tuvaletini de yap. Ha. Senin işimiz tamam. Neyse bir daha gezeyim bakayım.
Şimdi kalan sütleri alacağız.
Kalan size bakacağız varsa. Varsa alacağız. Yoksa şey yok. Dur bakayım.
Muhtarda kalmış biraz. Muhtarın süt performansı nasıl?
İyi.
Öncesinden iki litre aldın. Yavruyu doyurdu. Şimdi de kalanı alıyorsun.
Kalan bir şey yok kalanda. İlk bir litre yoktur.
Dana sömürmüş.
Ya.
Balya yulaf balyası mı?
Ee, yok. Beş.
Hayvanların yemlerini vereceğiz. Bir buçuk balya dağıttık. Şimdi de yemlerini vereceğiz. Bunlar kurbanlığın yemi. dört yüz beş kilo. Düştü. Herkese bol seyirler.